Seferde oruç tutmak nasıl olur? Seferde olan da Ramazan orucunu tutması farz mıdır? Cevap: Evet, ama kazaya bırakması da caizdir. Seferde oruç tutmak gerekmediği halde Ramazan orucunu tutan nafile sevabı mı alır? Seferi olan Ramazan orucunu tutarsa farz sevabı alır. Özürsüz oruç yememelidir. Devamlı şehirler arasında şoförlük yapanın oruç tutmaması günah olur mu? İşi aksatacak zorluk yoksa Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmak çok sevaptır. Özürsüz oruç tutmamak büyük günahtır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular ki, Ramazan'da mazeretsiz bir gün oruç tutmayan bunun yerine bütün sene boyu oruç tutsa Ramazan-ı Şerif'teki o bir günlük oruç sevabına kavuşamaz. Seferlikte kurban. Kurban bayramında sefere çıkacak olan nasıl hareket etmelidir? Bunu maddeler halinde bildirelim. Bir zengin bayramın birinci, ikinci veya üçüncü günü kurban kesip sefere çıksa vacibi yerine getirmiş olur. Üçüncü günü seferden dönse de artık tekrar kurban kesmesi gerekmez. İki. Kurban bayramının üçüncü günü fakir olacağını veya sefere çıkacağını bilen kimseye birinci günü kurban kesmek vacip olmaz. Üçüncüsü, kurban kesmeden sefere çıkan zengin seferdeyken kurban kesmiş olsa bile bu kestiği nafile olduğundan bayramın üçüncü günü memleketine gelip de mukim olursa tekrar ona kurban kesmek vacip olur. Dördüncüsü, bir zengin kurban kesmek niyetiyle bir koyun satın aldıktan sonra sefere çıksa, bayramın üçüncü günü de seferde olsa vekalet verip o koyunu kestirmesi gerekmez. Yani seferi olduğu için kurban kesmesi vacip olmaz. Ama yine kestirmesi iyi olur. Çok sevap olur. Sırattan geçirir. Bu bakımdan zengin olanın sevaptan mahrum kalmaması için seferde de kurban kesmesi çok iyi olur. Sefere çıkarken kurbanını kesmek için birini vekil eden zengin gittiği yerde mukim olsa vekilin kestiği hayvan vacip kurban olur.
Eşi iyi olur. Çünkü bu zengin mukimdir ve vekaletle istediği şehirde kestirebilir, kendisi bulunduğu yerde de kestirebilir. Altıncı husus, seferi olan vekil vekaleten mukim kimsenin kurbanını kesebilir. Vekilin seferi olmasının bir önemi yoktur. Yedinci husus, hacca giden kimse Mekke'de on beş günden fazla kalmışsa mukim olduğundan kendine vacip olan bayram kurbanını telefonla Türkiye'deki bir tanıdığına vekalet verip kestirebilir. Hoşça kalın efendim.